Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yine tekrardan My Summer Car oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? Aracı çalıştırmıştık, gezmiştik birazcık. Bu ne? Bunun içinde ne var? Ha, elektrikmiş. Tamam, şimdi her şey güzel hoş, her şeyi bitirdik. Şimdi asıl işe montajlama ve eşyaları toparlama işine girişeceğiz. En güzel yanı da o bu arada. Şunu da oturtabilirsek hayırlısıyla bugün. Evet. Şimdi nerede bu alet çantası? Alet çantası içeri. Evet, yavaştan aracımızı toparlayacağız. İşlemini tamamen bitirmiş olacağız ve tam takır güzel bir kuru satsumamız olacak. İşin sonucunda güzel bir şekilde arabamızı çalıştırdık. Canavar gibi de hareket ediyordu. Yani hiç böyle gaz yememe, sorunlar, ilerlememe gibi şeyler yoktu. Akülerimiz bakın bazen böyle sıkıntılar olabiliyor. Bunlara ben çok dikkat ederim. Siz de dikkat etmenizi öneririm. Akü bir tanesi bağlı değil gördüğünüz gibi. Bunu tekrardan bağlayın bu şekilde. Arada oluyor ama bir, bir, bir iki kere oluyor, sonra düzeliyor. Evet, tamamladık. dokuz numaramızı tekrardan alalım. Koltuklarımızı bitirelim. Koltuğumuz neredesin? Şurada. Şu şekilde. Bunu da oturttuk. Sen tam karşıda olman lazım değil mi? Heh, şurada. Bundan sonra neredesin? Sen şuradasın. Tam karşısında sen de. Heh. Evet. Bu da bu şekilde yaptık. Evet. Şimdi kapı. İlk önce kapılar. Bu kapı mı değil. Şu kapı. Bir kere basıyorsunuz. Basılı tutarsanız tak diye kırılır. Hop. on numaraydı bunlar. on numaralı formasıyla. Evet, bizim cami hocası da korona ile ilgili uyarılar veriyor. Dikkat edelim diye. Sokağa çıkma yasağı var. Bugün günlerden cumartesi.
Sıkıldım ben de dedim ki My Summer Car videosu çekeyim. Yani yaklaşık iki saat içinde My to-, arabayı topladım sizlerle birlikte. Evet, şu anda sıkıntısız çalışmakta kapılarımız. Hop, geri takalım. Şimdi sen hangi tarafın? Sen bu tarafın değil mi? Aynen. Hop, bam. Sen de bu tarafın. Aslında şöyle bir şey yapılabilir ama öyle de çok şey olur. Parça parça iyi iyi. Renk boyama çok iyi şu an, aynen. Sıkıntı yok yani o yönden. Sen de takıl bakalım. Bagaj. Bagaj. Hı. Tamam. Evet. Sen de böyle gel. Şimdi kapı tamam. beş numarayı alacağız. Şöyle. beş numarayı ver. Çamurluklar beş numara çünkü. Bu ezilmiş mi? Ne olmuş buna böyle? Ha, modeli böyle. Sen de takıldın. Burada üç tane var. Tabii kaputta bazı eziklikler var. Onlar normalden, çünkü ben herhangi bir, e, şey yapmadım yani, ezmedim, kırmadım falan. Onu ma-, e, şeyde Namık Usta'da hepsini halledeceğiz. Hepsi, her seferinde Mahmut Usta diye isim var. Çünkü yabancı oyuncuyu takip ediyordum. Oradan My Summer Car'a başladım zaten. Burayı da sıkalım. Bu da üç. Bu da bitti bu şekilde. Şimdi ön tarafı hallettik. Arka taraf altı numara ile sıkılmakta. Aslında dur, ön tarafı halletmedik. altı numarayla şuralara sıkacağız. Şurada hemen görüyorsunuz. Bir dakika. Tamam. İki tane sıkacağız bu taraflarda da. Altlı üstü olduğu için şöyle. Bu da tamam. Siz açıp da yapabilirsiniz onu da. Burada da iki tane altı numara var. Bunu da yaptık. Şu da altı. Hop. Bu da bitti. Şimdi şöyle bir şey daha var. Bu farlar var. Bir buraya. Bir bu tarafa.
Şöyle. Bunların bağlantısı basit. Kablo nerede? Şu mu? Aynen. Şunu alıyorsunuz. Ee, bir buna hop diye veriyorsunuz ama dikkat edin, çarpılabilirsiniz. Evet, bu şekilde ikisi de bağlanmış oluyor. Bunu da tekrardan şuraya atalım. Şimdi farlar. Farları şu tarafa olacak. Farların da ayrıyeten şöyle bir işleme var. Şunlar var. Şöyle atalım. Dikkat edin. Ee, yukarıdan açmayın ee, şeyi. Lambaları yoksa kırılabiliyorlar. Şöyle bırakın yani. Aldığınız gibi bırakın yere. Sıkılamamız gerekiyor. Bakın kırılabilir, dikkat edin dediğim gibi. Ben bazen unutuyorum. Bu da altı numara olması lazım. Değilmiş, yedi numaraymış. Böyle. Ben bu Satsuma'yı ilk başlarda şeye benzetiyordum. Süper Türk canavarına. bin dokuz yüz yetmiş model. yetmiş üç model falan. altmış yedi modeli falan da var galiba. Tam bilmiyorum ama. Bu şekilde bakalım çalışıyorlar mı? Tamam. Bakalım yine de. Evet, çalışıyorlar sıkıntısız bir şekilde. Şöyle olsun. Şunu da kapatalım. Tamam. Sen kapan. Şöyle hop. Hop. Evet. Önü yaptık, arkayı yaptık. Sen kapan. Senin şeyin vardı. Turbon vardı şurada. Şöyle. Turbo yazısını da oturtalım. Hop. Tamam. Plaka da alacağız. Plakayı da artık öbür bölümde. İnşallah. Biraz para kazanmam lazım çünkü plaka paralı ve ayrıyeten Mahmut Usta'da araba, e, Mahmut Usta diyorum. Namık Usta'da arabanın tamirini yaptırmak lazım ve şu parça lazım. Nerede o? Şu parça lazım. Tamam. E, o parça şey işe yarıyor. Yakıt karışımı emissions dediği şey o. Ben size plakayı nasıl alınır onu detaylı bir şekilde anlatacağım. Merak etmeyin. Çünkü ben de çok sıkıntı yaşadım. Kimseden de yardım alamadım. Çünkü öyle bir video yoktu. Yani var da İngilizce genelde. Türkçe değil.
Nasıl alınır, ne, nasıl edilir diye video baktım, fazla yoktu yani. Bunlar da sekiz numarayla. dokuz mu aldım ben? dokuz almışım. sekiz şu. sekiz numarayla bunlar da sıkılmakta. Şimdi ızgarayı da takacağım. Şöyle ve şöyle. Şu altı numara, iki tane altı numarası vardı bunun. Hatırlıyorum. Hop. altı numara. Ver bana altı numarayı. Evet, şurada bir. Başka yok herhalde, aynen yok. Şurada da iki. Bitti. Bu kadar. Aracı toparladık. Şimdi egzoz kısmı. Şunları takayım mı ya? Bir bakayım nasıl görünüyor. Şunlar boyansa çok güzel olurdu. Tamam olsun bakalım hadi. Şunlar boyansaydı maviye boyardım. O zaman nasıl görünürdü var ya. İşte o zaman efsanevi olurdu. Ama neyse, madem bunu yapmışlar bir şeyi vardır ya. İşlevi vardır. Ya da süstür yani, bir şey olmaz. Böyle çok boş görünüyor. Bazı, bari öyle olsun. Şimdi sağ ön çamurluk. Sol arka. Sağ arka. Sol ön. Şura. Evet, bunlar da. Bunlar vidası falan yok değil mi? Yok. Keşke şöyle bir şeyle sıkılsaydı da düşmeseydi. Kolay kolay düşüyorlar bunlar. Şöyle. Evet, bu da böyle. Şimdi egzoza geçiyoruz. Şuna basalım. yedi numarayı aldık. Şöyle yapacağız. Hadi adamım. Hadi. Niye olmuyor? Tam dik yapıyorum oysa. Hadi.
Hadi be, ne uğraştırdım boktan şey için ya. Sıçayım senin gibi şeye. Bir egzoz için uğraştırdığın şeye bak. Hayda. Bunu sıkılacak bir şey var mı bu arada? Yok. Seni sıkmışız. Tamam. Hadi be, hadi be. Bu ne Allah için? Bu yaptığın iş mi lan senin? Bir de baga giriyor ya. Dur şurada Allah için dur ya. Aha. Aha. Hadi be, hadi be. Lan daha neyin ayarını vereyim be. Aha. Aha, aha, hadi hadi hadi. Allah rızası için uğraştırma beni. Oh. Tamam. Egzoz nerede? Evet. Bu da tamamlandı. Kapat abi şimdi şunu sen. Evet. Başka bir şey kaldı mı? Yok. Yok, tamam, bitti. Evet, Satsuma parçalarımız bitmiş bulunmakta. Sizlere bir kısa gezinti yapalım. Bir ses var. Onu çözemedim ne olduğunu.
Bir şey kırıldı mı? Bir ses var, duyuyorsunuz değil mi? Neden kaynaklı acaba? Böyle bir demir sanki bir şeye değiyor gibi hızlı hızlı bir şekilde. Neden kaynaklandığının hakkında hiçbir fikrim yok. Geçenkinde, geçen az önce çalıştığımızda böyle bir şey yoktu geçen videoda. Belki de ısınması gerekiyordur. O yüzden şunu biraz açık bırakayım. Ama yürüründe bir sıkıntı çıkarmıyor. Sadece bir ses var. Ama o bize problem çıkarır mı bilmiyorum işte. Tamam. Dönüp eve gidelim. Yok, susuzluktan öleceğiz. Susuzluktan ölmemek için araba söndü. Evet. Tekrardan yollardayız evimize doğru. Bu sesin, e, şeyden kaynaklanma olasılığı var. Ayna niye yok lan? Neyse, onu hallederim. Ee, bence şey ayar, ayarı gerekiyor. Ne ayarı, ismini unuttum. Hani şu egzozdan siyah duman çıkıyor ya. Ondan dolayı olabilir. Hepsini ayarlayacağız. O karışım göstergesini aldıktan sonra. Şunu da bir kapatayım. Boğulmayı. Motor ısınmasın. Evet, bu şekilde aracımız gidiyor.
Evet, söndü. Çünkü ben gaz vermedim. O yüzden söndü. Yoksa bir sıkıntısı yok. Şu boğulmayı kapatayım. Sen de kapan. Tamam. Araç bu şekilde çalışır, yürür durumda. Hiçbir sorunu, sıkıntısı yok. Şöyle itelim azıcık. Tamam. Biraz da geriye doğru itelim. Evet, dediğim gibi hiçbir sıkıntısı yok Satsuma'mızın. Bu şekilde süper bir Satsuma elde ettik. Umarım hoşunuza gitmiştir Satsumacığım. Evet, bu videoda bu kadardı. Şimdi bazı sıkıntılar var. Ses geliyor motordan, ondan sonra vesaire vesaire. Şimdi benim çalışmam lazım. İş var mı? Var. Var, şurada bir iş var. Ne kadar veriyor bilmiyorum ama bir şekilde bir yollardan para biriktirmem lazım. Motoru, aracı tamir ettirmem lazım. Yüklü miktarda paraya ihtiyacım var. Hile de yapabiliriz. Yapmayacağım ya hile. Kendim kazanacağım paramı. Neyse. Tamam. Devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bizi takipte kalmayı unutmayın. Ölüyor susuzluktan. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.